Nedir durum doktor? Maalesef. Hastanın beyin ölümü gerçekleşmiş durumda.
Ne? Beyin ölümü mü? Olamaz. Olmaz, olmaz, olamaz. Çakma ölemez.
Dede tamam, sakin ol dede, ne olur sakin.
Yapacak bir şey yok mu doktor bey?
Maalesef.
Hmm.
Kan versek? Benim kanımı alın gum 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 verin dede. Ben yemin ederim iğneden de hiç korkmam. Sen daha önceden biliyorsun doktor. Al benim kanlarımı ver dede.
İsmail, kan vermekle olacak iş değil.
İskender.
Hı.
Yapabilecek bir şey yok diyor doktor.
Duydum Erdal. Ben de dinliyorum.
E iyi o zaman, tam adam ölmüşken hazır işte. Organlarını diyorum.
Bakkal, bakkal şimdi odunu yiyeceksin kafana.
Hocam ben organlar ziyan olmasın diye şey yapıyorum ya.
Of ya niye böyle oldu ki ya şimdi durduk yere?
Kendini çok zorlamış. Yani harcadığı eforla değil yaşlı bir insan at olsa dayanamaz.
Vallahi mi ya? Yok iyi yok mu ki? Hiç mi umut yok ya?
Yani biraz daha genç bir insan olsa belki bir umut diyeceğim ama şimdi geldiğimiz aşamada bence yapılacak en iyi şey fişi çekmek.
Fişi çekerseniz haber verin ya. Ben telefonu şarj edeceğim. Nurten arayacaktı beni.
Yok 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 hayır. Olmaz olmaz. Hiçmiş yok yok. Umut her zaman vardır. Umudu yitirmemeliyiz. Eğer yitirirsek... Hayır. Çakma ölemez. Ölemez.
Bir saniye, bir saniye beyefendi. Bir saniye oraya gidemez.